Merhaba arkadaşlar, Clash of Clans Turkish kanalına hoş geldiniz. Ben Umut Can Sarıkaya. Bugün sizlerle arkadaşlar 5. seviye köy düzeni yapacağız arkadaşlar. Hemen girelim. Evet arkadaşlar, hemen giriyoruz. Hemen arkadaşlar buraya kaldırıyoruz. Arkadaşlar her zamanki gibi köy binamızı ortaya koyuyoruz. Ben köy binamı 9. seviye ama 5'e göre ayarlayacağım. Ondan sonra arkadaşlar bir tane havan koyuyoruz. Bir tane hava savunması. Etrafını çeviriyoruz. Evet, böyle yaptıktan sonra arkadaşlar şuralara şuraya bir tane iksir depomuzu koyuyoruz arkadaşlar. Bir tane top. Şuraya bir tane de okçu, pardon. Okçu koyuyoruz arkadaşlar. Sonra buraya koymuyormuşuz. Sonra arkadaşlar buranın da etrafını böyle sarıyoruz. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, orayı sardıktan sonra arkadaşlar havanın şuraya bir tane altın deposu, şuraya top koyuyoruz. Koyduktan sonra arkadaşlar şuraya iksir deposu, okçu koyuyoruz arkadaşlar. Ve yine kapatıyoruz arkadaşlar şöyle. Yaptıktan sonra arkadaşlar şuraya bir tane büyücü kulemizi koyuyoruz. Şöyle çapraz havanla beraber daha iyi temas etsin diye. Altın depomuzu koyuyoruz. Ve yine kapatıyoruz arkadaşlar. Şuraya bir tane top. Şuraya bir tane okçu kulesi. Ve yine kapatıyoruz arkadaşlar şöyle. Yaptıktan sonra arkadaşlar şuraya laboratuvarımızı koyuyoruz arkadaşlar. Koyduktan sonra arkadaşlar şuraya bir tane altın madeni.
Şöyle köşeye altın madeni. Onun yanına ordu kampı. Ordu kampının yanına altın deposu. Altın deposunun yanında büyü fabrikası arkadaşlar. Sonra iksir toplayıcı bir daha. Şöyle koyuyoruz arkadaşlar. Aynen bu şekilde. Sonra arkadaşlar iksir toplayıcı. Kışla. Altın madeni. Bir ordu kampı şuraya koyuyoruz. İksir toplayıcı. Altın madeni. Şöyle. Sonra şuraya klan kalemizi koyuyoruz arkadaşlar. Şuraya iksir toplayıcı. Kışla. Şöyle koyuyoruz arkadaşlar. Şuraya bir daha iksir toplayıcı koyuyoruz. O zaman şuraya bir tane daha yine iksir toplayıcı. Şuraya kışla. Altın madeni koyuyoruz. Şuraya bir tane ordu kampı koyuyoruz. Evet, tuzaklarımızı koyalım arkadaşlar. Şu 4 tane köşeyle şöyle inşaat kuleleri şöyle koyuyoruz arkadaşlar. Şimdi şuradan başlayalım tuzakları koymaya. Şurada bir tane bomba arkadaşlar. Şuraya yerli tuzak bomba. Ondan sonra hocam arkadaşlar şuraya bir tane bomba koyuyoruz yine. Şuraya bir tane yerli tuzak. Ondan sonra arkadaşlar şuraya bir tane hava bombası. Şuraya bir tane hava bombası koyuyoruz arkadaşlar. Ve bu kadar. Evet arkadaşlar, 5. seviye köy düzeni yaptık şu anda. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmeyi, lütfen yorumlarınızı eksik etmeyin yorumlarda. Arkadaşlar istediğiniz oyun videoları olursa ben çekerim seve seve. Kanalımda hakkında bilgisine girerek bilgisayarın özelliklerine bakabilirsiniz arkadaşlar. Solda yukarıda videonun başında ve videonun sonunda solda yukarıda kanalımda destek olmak için abone olun linki var. Oraya tıklarsanız lütfen kanalıma abone olun arkadaşlar, destek amaçlı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere arkadaşlar.